Sizlerle birlikte bugün oyun çekesim gelmedi. O yüzden bugün video çekeceğim yani. Video izleme videosu. Oyun videosu maalesef bugün gelmedi. Çok da canım istemedi. Bugün de altı abone olduk. Hepinize teşekkürler diyorum. Ve Y K N Aura'ya da teşekkürler. Hemen başlayalım. Araba yenileme videosu. Tofaş olması lazım çünkü direksiyondan anladığım kadarıyla. Ama pek de Tofaş'a benzemiyor da anası bellenmiş arabanın şimdi. Ağzına sıçmışlar arabanın. Kapıyı söktüler götür. Adam modemi söktü götürüyor. Abi sen bu arabayı gerçekten tamamen yaparsan helal olsun ya. Bu arada böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın ve yorumlara yazabilirsiniz. Artık yorumları açıyorum. Audi'ymiş lan araba. Abi Audi'nin Mazda modeli gibi bir şey ya, farlardan almış. Abi araba dedenin arabasının diyor. Dedesinin arabasının arabasının arabası demek. Bu zamanlar Audi bile yoktu. Abi Audi'nin bu kadar eski modelleri var mı ya? Cam kırığı falan hepsi toplanmış. Şimdi ben bu arabanın neden cam kırıkları var? Çünkü arabanın abi güneşte beklettiğiniz zaman camı birden patlıyor. Yani cam eskidikçe patlıyor camlar. Ondan dolayı böyle kırılıyor. Adamlarla bayağı beklettiği için anası bellenmiş arabanın. O yüzden camlar da patlamış.
Abi bu video kırk üç dakika ya. Bu videonun yarısında da öbür videoyu izleriz arkadaşlar maalesef. Öbür açacağım videoda çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun videoları telefon numarasıyla alıyorlar ya da parayla. Ondan dolayı da atamıyorum uzun video. Ama ileriki zamanlarda uzun videolar gelecek. Buna biz bir seri yaparız. İlk video temizleme olsun abi. Aracı temizliyor. Abi koltuklar falan nasıl yenmez ya? Ama biliyor musun o arabaya bindiğin an kıçına bir tane pas çivi girse sıçtın. Şimdi sen tetanoz oldun. Yani götünden tetanoz olursan da götünü aşertecekler. Yani. Düşünsene. İnternetten kendine bir araba alıyorsun ama çok eski bir Mercedes gibi bir şey. Sürmeye başlayınca götünden bir acı hissediyorsun böyle bir kalkıyorsun bir bakıyorsun. Götüne paslı gibi girmiş ya. Abi direksiyonu niye söktün ya? Abi video sekiz dakika olunca kapatacağım videoyu. Devamını sonra izleyeceğiz maalesef. Uzun atmak isterdim ama arkadaşlar zor uzun atmak. Ya para yok. Kanalımız büyüdükçe atar. Adam vitesin topunu vites körüğü gitti abi. Vites gidecek. Vites körüğünü götürdü. Abi bu serinin sonunda nasıl olacak bir araba? Siz bu videoyu bulup da kendi başınıza da izleyebilirsiniz.
Kaç dakika olmuş? Altı. İyi, yine şanslısınız, daha çok şey yok. Devam bunu arkadaşlar size kesip kesip gönderiyor. Siz bunu tamamen yapıldığı şekilde izleseniz düşünsenize. Belki adam bunu yaparken dört beş gün sürüyor. Ama siz bunu bir saat izliyorsunuz. Bir saat yine az bu adamlara göre. Çünkü biz film çekerken abi şey oluyor böyle beş altı gün geçiyor. Biz onu iki saat veya üç saate çıkıyor arada bir. Ya bugün ikinci videoyu Brawl Stars atayım arkadaşlar. Şöyle durdurayım. Evet arkadaşlar, bu videonun devamı için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda